Bir kitap düşün. Dili bilinmiyor, kim yazdı belli değil ve altı yüz yıldır kimse çözemiyor. bin dokuz yüz on ikide Wilfrid Voynich adında bir kitapçı eski bir el yazması buldu. Sayfaları garip bitkiler, yıldızlar ve çıplak kadın çizimleriyle doluydu. Hiçbir dil uzmanı, kriptolog ya da yapay zeka bu yazıyı çözmeyi başaramadı. Sanki insan diliyle yazılmamış gibiydi. Bazıları bunun Orta Çağ simyacılarının gizli formüllerini içerdiğini söylüyor. Bazıları ise uzaylıların mesajı olduğuna inanıyor. Kitapta anlatılan bitkiler dünyada hiç yok. Haritalar hiçbir yere ait değil. Yoksa bu kitap başka bir dünyanın bilgilerini mi taşıyor? Voynich Elyazması. Belki de insanlığın asla çözemeyeceği tek kitap.